Güneşli güzel bir günde herkese merhaba. Tanıtımını yapacağımız yerimiz Sakarya, Pamukova, Mekece Köyü. Sıfır ada üç yüz otuz dört parsel beş bin dört yüz seksen metrekare ayva bahçemiz. Ayva bahçemiz yetişkin oluyor. Kadrasol yol içine kadar işliyor. Ta içine kadar girmiş durumda. Şöyle bakalım, görüyorsunuz zaten. Yerimizin, yerimiz bakımlı. Güzel bakımlı bir yer. Ayva bahçesi burası. Üzerinde yeterince güzel de bir ayva var bahçemizin. Arkadaşlar bahçemiz çok büyük. beş bin dört yüz seksen metrekare bir yer. Ciddi de bir gelir elde ediliyor. İçerisine su kanalının şeyini görüyorsunuz. Şöyle biraz yakınlaştırayım size arkadaşlarım. Aha. Görüyorsunuz. Çok güzel bir yer. Burası kaçırılmayacak bir yer. İstanbul'a bir buçuk saat burası. Antalya yolu üzerinde, Ankara'ya yakın, İzmir'e, Bursa'ya yakın. Her yere yakın. Çok güzel bir yer. Burasını asla kaçırmayın derim size arkadaşlarım. Şöyle bakalım çevreye. Çevrede arkadaşlar ayva bahçesi. Daha çok burada ayva yetişiyor. Sonradan üzüm ve diğer bahçe bitkileri, bahçe sebzeleri yetiştirmeye başladı. Ama burası Pamukova Mekece doğal bir sera görünümlü, yani doğal bir sera olan bir yer burası. Burada rutubet yok denecek kadar az. Güneşi iyi, havası nemli. Akdeniz iklimini andıran bir iklimi var burada arkadaşlar. Güzel bir yer burası. Burasını kaçırmayın derim. Evlere çok yakın. Yerleşim yerine de çok yakın. Yürüme mesafesi en fazla en yakın eve beş dakika. Elektrik buralarda güneş enerjisiyle üretiliyor. Su zaten zemin sondajda yirmi metre otuz metrelerden su rahatlıkla çıkıyor. Alıcı arkadaşlarımız hiç tereddüt etmeden burası alınabilir. Geliri de iyi. Yıllık bazda geliri de çok küçümsenmeyecek geliri de var. Çünkü beş bin dört yüz, beş buçuk dönüm bir yer burası. Burayı kaçırman derim arkadaşlarım. Alıcı her zaman kazançlı olan. Alıcı her zaman kazançlıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Herkese şimdiden teşekkürler. Alıcısına da hayırlı olsun derim. Allah hayırlı etsin derim. Kolay gelsin.